Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Ormanda 99 gece oynuyorum. Birkaç tane kişi bulup onlarla beraber 99 gece kalmaya çalışacağız. Yoksa ben oyundan çıkıp başka bir oyuna girerim. Böyle böyle devam edeceğiz yani. Bir arkadaşımızın şu anda istediğini yapıyorum bu arada. Şimdi yani böyle Roblox'u nasıl açabileceğinizi soruyorsanız Play Store'a girip oradan Roblox yazıp Roblox görünmüyorsa ilk VPN yapın. VPN Ultimate Prox paralı değildir abicim. Bu arada şey yoksa yani Roblox Play Store'unuzda görünmüyorsa benim gibi hileli yükleyebilirsiniz. Ben şimdi hileli yükledim yani bende görünmüyordu. Ben birkaç kere silip geri yükledim. Ama bu sefer beni hiç banlamıyorlar yani. Şeyden banlayabiliyorlardı, artık banlamıyorlar. Çünkü ben fazla hileyi açmıyorum artık. Eskiden açmıyorum da yine de banlıyorlardı. Şimdi öyle bir şey yok yani. Bugün geyiği iyileştireceğiz. Ve geyikle biraz bir şeyler yapacağız. Şöyle şunu bir keselim. Şuraya bir gidelim bakalım. Lan bu niye çıkıyor? Ne çıktı içeriden? Senden bir şey yok. Şöyle şunu bir açayım. O ses de neydi? Bekle. Şöyle ya da yemeğe bir arada çok fazla gereğimiz oluyordu. Kabı böyle götürmem lazım. Bekle o zaman. Lan yanlışlıkla yedik. Bak şu dekorasyon işi olarak güzel görünür de bende çekiç yok. <coughs> Bu arada daha güzel videolar yapmaya çalışacağım. Hiç sesim gelmiyor. Sınıftaki arkadaşlarım böyle diyor yani. Kanka hiç sesin gelmiyor. Bir tane arkadaşım da Roblox ve Brawl Stars videosu çekmemi istemiş ve görev vermiş. Görev de şu. Rico ile 3 maçta 15 kill alacağız. 3 tane maç girebilirim. Onlara 5 kill alırsam yeterli yani. Canımız az kaldı vallahi. Şimdi bir tane alfa kurt ya da başka bir şeye savaşmak, başka bir şeyle vurmak istemiyorum. Yok söyleyeceğim. Dur bakalım bir benim yapacağım hadi lan. Lan niye harcıyorsun? Lan oyunum. Heh, haritayı yapacaksın artık öyle. Öyle bir mahsur yok yani. Yapacaksın, illa yapacağım. Pusula da yaptı ya. Senin ben mamlında ya. Ya oğlum pusula niye gerekli oluyor acaba, ben anlamıyorum ki. Lan. Yanlış yere geldik. O ne lan? Bu herhalde çocukların yazdıklarından bir şey. Lan sen nasıl geldin buraya?
Soğuttun, soğuttun tostu. Yürü. Şunu bırak diyorum. Allah'ım ya.